Hindistan ve Pakistan arasındaki gerilim geçtiğimiz günlerde Keşmir bölgesinde yaşanan ve en az 26 kişinin hayatını kaybettiği terör saldırısının ardından 2019 yılından bu yana ilk kez ciddi şekilde artmış durumda. Hindistanlı yetkililer saldırı ile Pakistan arasında bir bağlantı olduğu yönünde açıklamalar yaptı ve bunun ardından Pakistan'a yönelik bir dizi yaptırım kararı aldı. Bu kararlar kapsamında Pakistan vatandaşlarına verilen vizeler iptal edildi ve Pakistanlıların ülkeyi 48 saat içinde terk etmesi istendi. Hindistan iki ülke arasındaki en kritik anlaşmalardan biri olan 1960 tarihli Indus Suları Anlaşması'ndan da çekildi. İki ülke arasındaki ana sınır kapısı olan ve daha önce günlük askeri gösterilerle gündeme gelen Attari-Wagah sınır kapısı ise kapatıldı. Pakistan, Hindistan'ın Keşmir'de 26 turistin ölümüyle sonuçlanan terör saldırısının ardından Hindistan'ın aldığı kararlara misilleme yaptı ve bu kapsamda bir dizi karar aldı. İslamabad, Hindistan vatandaşlarına verilen tüm vizeleri iptal etti. Alınan kararlar gereği bazı Hindistanlı diplomatların da ülkeyi terk etmesi istendi. Tüm bunlardan ayrı olarak Pakistan hava sahası Hindistan uçaklarına kapatıldı. İki ülke arasındaki ticaret de askıya alındı. Pakistan, Indus Suları Anlaşması'nın askıya alınmasını ise savaş sebebi olarak ilan etti. Pakistan Dışişleri Bakanı İshak Dar, Hindistan suçlama oyununu defalarca oynadı. Eğer Pakistan'ın bu saldırıda parmağı olduğuna dair kanıt varsa lütfen bunu bizimle ve dünyayla paylaşın dedi. Pakistan hükümetinin gerçekleştirdiği güvenlik toplantısının ardından yapılan açıklamada, Pakistan'da yasaklı Leşker-i Tayyibe örgütünün uzantısı olan Direniş Cephesi'nin gerçekleştirdiği saldırıyla Pakistan hükümeti arasında bir bağlantı olduğu iddiaları yalanlandı ve bu yönde bir kanıt bulunmadığının altı çizildi. Açıklamada Pakistan'ın egemenliğine ve halkının güvenliğine yönelik herhangi bir tehdit tüm alanlarda kesin olarak karşılık bulacaktır ifadeleri kullanıldı. Hindistan Savunma Bakanı Rajnath Singh de daha önce yaptığı açıklamada sadece saldırının faillerine değil, aynı zamanda Hindistan topraklarındaki kötü niyetli eylemlerin arkasındaki beyinlere karşı da harekete geçileceği sözünü vererek güçlü bir yanıt verileceğine söz vermişti. Peki iki ülke arasında önemli bir sorun olan Keşmir bölgesindeki çözümsüzlük tam olarak nedir? Indus Suları Anlaşması Pakistan için neden bu kadar önemli? İki nükleer güç arasında daha önce ne gibi gerilimler yaşandı? Bu videoda bu sorulara cevap arayacağız. Hindistan, Pakistan ve Bangladeş 2. Dünya Savaşı sona erene kadar tek bir ülke olarak varlık gösterdi. İngiliz sömürgesi altında olan bu bölgede 1880'li yıllarda başlayan bağımsızlık hareketleri 1920'li yıllarda günümüz Hindistan'ının kurucusu olarak bilinen Mahatma Gandhi'nin sivil itaatsiz yöntemleriyle şekillendi. Aynı dönemde Hindistanlı Müslümanlar da Muhammed Ali Cinnah etrafında toplanmış ve bağımsızlık istemeye başlamıştı. Tüm bu süreç İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesiyle sonuca ulaştı. İngilizler kontrol etmekte zorlandığı bölgeden çekilme kararı aldı. 1947 yılı bölge için oldukça önemli bir yıl oldu. 14 Ağustos 1947'de Pakistan, 15 Ağustos 1947'de de Hindistan bağımsız bir ülke oldu. Pakistan, Doğu ve Batı Pakistan olarak iki parçaya ayrılmıştı. Doğu Pakistan 1971 yılında bağımsızlığını ilan ederek Bangladeş olacaktı.
Keşmir sorunu da tam da bugünlerde başladı. Bölgenin stratejik konumu onu elinde tutan için önemli bir savunma mevzisi haline getiriyordu. Ayrıca geniş su kaynakları hem Pakistan hem de Hindistan için Keşmir'de söz sahibi olmayı zorunlu hale getiriyordu. Keşmir bölgesi 1947 yılına kadar İngiliz Hindistan'ının bir parçasıydı. Yani Pakistan, Hindistan ve Bangladeş'le bir bütündü. Hindistan ve Pakistan'ın bağımsızlıklarını ilan etmesinin ardından İngilizler, prenslik durumundaki eyaletlere Hindistan veya Pakistan'a katılma ya da bağımsız kalma hakkı tanıdı. Kamu ve Keşmir adlı bu prenslik, çoğunluğu Müslüman olmasına rağmen yönetimde başlarında Maharaja Hari Singh'in bulunduğu Hindular tarafından yönetiliyordu. Maharaja iki ülke arasında seçim yapmadı. Ancak Pakistan'ın bölgeye gerçekleştirdiği saldırıların ardından Maharaja Hindistan'dan yardım istedi. Yardımın karşılığında Keşmir'in Hindistan'a katılmasına onay verdi. Böylelikle Keşmir 26 Ekim 1947 tarihli katılım anlaşmasıyla Hindistan'a bağlandı. Bu kararın ardından bölgede bulunan Müslümanlara yönelik katliam haberleriyle birlikte Pakistan ve Hindistan arasındaki gerilim yükseldi. Bu gerilimin sonucunda 1947 yılında Hindistan ve Pakistan arasındaki ilk savaş başladı. Bu savaş Birleşmiş Milletler'in arabuluculuğunda 1 Ocak 1949'da imzalanan Ateşkes Anlaşması'yla sona erdi. Anlaşma iki ülkenin bölgeyi askerden arındırmasını içeriyordu. Birleşmiş Milletler'in girişimiyle bölgede bir ateşkes hattı oluşturuldu. Yapılan anlaşma kapsamında Pakistan, Keşmir'in batı kısmında Azad Kamu, Keşmir ve Gilgit Balistan'ı elde edecek, Hindistan ise doğu kısımdaki Kamu, Ladakh ve Keşmir Vadisi'ni kontrol edecekti. Bölgenin nihai kaderini Keşmir'in tamamında yaşayan halkın katılımıyla yapılacak seçim belirleyecekti. Ancak bu seçim hiçbir zaman gerçekleşmedi ve Keşmir sorunu günümüze kadar çözümsüz kalarak geldi. 1962 yılında Çin ve Hindistan arasındaki sınır anlaşmazlığı yeni bir savaşa sebep oldu. Bu savaşın sonucunda Çin, Keşmir'in Hindistan kontrolünde olan kısmındaki Aksai Çin bölgesini ele geçirdi ve Keşmir sorununun paydaşlarından biri haline geldi. Bu bölge Çin'in Sincan'a giden karayolunun bir parçası olduğu için Çin için çok önemliydi. Bölgede kontrol sağlandıktan sonra Çin hükümetinin Sincan bölgesindeki askeri varlığı ve otoritesi de arttırıldı. İki ülke arasındaki gerilim sürekli yüksek olsa da kimi zaman ortak paydada buluştukları olaylar da yaşandı. Bunlar arasındaki en önemli gelişme Indus Su Anlaşması oldu. Dünya Bankası'nın arabuluculuğunda bir araya gelen iki ülke, bölgede bulunan su kaynaklarını paylaşmak amacıyla masaya oturdu. Anlaşma kapsamında hem Hindistan hem de Pakistan için hayati önem taşıyan bu nehirlerin kullanımı düzenlendi. Bu anlaşma sayesinde iki ülke, Keşmir gibi diğer gerilimlere rağmen su kaynaklarını dengeli ve barışçıl bir şekilde kullanmaya devam edebildi. Bölgede bulunan 6 nehirden 3'ü Pakistan'a, diğer 3'ü Hindistan'a bırakıldı. Ancak bu anlaşma iki ülke arasındaki gerilimi düşürmeye yetmedi. Indus Su Anlaşması gelecekte birçok defa gerilimi arttıran önemli bir detay olacaktı.
Pakistan ve Hindistan 1965 yılında bir kez daha Keşmir sebebiyle savaştı. Ancak araya Birleşmiş Milletler'in girmesiyle bu savaş kısa sürdü ve sonuçsuz kaldı. İkinci Keşmir Savaşı olarak anılan savaşta her iki tarafta çok ağır zayiat verdi ve on binlerce can kaybı yaşandı. Tarihin kısa süreli ama en geniş katılımlı savaşlarından biri olarak bilinen olay, Sovyetler Birliği ve ABD'nin devreye girmesi ve Taşkent Deklarasyonu'nun imzalanmasıyla sona erdi. Bölgede sınırları değiştiren en önemli savaşlardan birisi 1971 yılında yaşandı. Bu savaş aslında ilk başta Doğu ve Batı Pakistan arasında başlamıştı. İki bölge arasında birçok farklılık bulunuyordu ve Doğu Pakistan halkı Batı Pakistan yönetiminin aldığı kararlardan kimi zaman rahatsız oluyordu. 1971 yılında Batı Pakistan, Doğu Pakistan'da başlayan bağımsızlık yanlısı hareketlere sert şekilde müdahale etti. Bu müdahalede zaman zaman sivillere yönelik eylemler kayıtlara geçti. Tam da bu sırada Hindistan, Doğu Pakistan'daki çatışmaya doğrudan müdahil oldu. Hindistan, Pakistan'a karşı bir savaş başlatmadı. Ancak Doğu Pakistan'daki bağımsızlık mücadelesini destekledi. Bu gelişmeler üzerine 3 Aralık 1971'de Batı Pakistan Hindistan'a saldırarak savaşı başlattı. Binlerce kişinin hayatını kaybettiği bu savaş 1972'de Şimla Anlaşması'yla son buldu. Savaşın sonunda Doğu Pakistan Bangladeş adını alarak bağımsız bir ülke olurken Hindistan Pakistan'a karşı zafer kazandığını ilan etti. 1972'de imzalanan Şimla Anlaşması'yla belirlenen kontrol hattıyla Keşmir'de Hindistan ve Pakistan kontrolündeki bölgeler ayrıldı. Bölgede bu savaştan sonra gerilimler devam etse de bir süre düşük çaplı çatışmaların yaşandığı bir süreç başladı. Hindistan 1974 yılında ilk kez nükleer silah denemesi yaparak nükleer silah sahibi ülkeler arasına girdi. Pakistan bu durumu kendisi için tehdit olarak kabul ederek nükleer çalışmalara odaklandı ve 1998 yılında nükleer silah sahibi oldu. İki ülkenin de nükleer silah sahibi olmasından kısa süre sonra 1999 yılında yeni bir savaş daha yaşandı. Kargil Savaşı olarak bilinen savaş, her iki ülkenin de nükleer güç olması sebebiyle uluslararası toplum tarafından tepkiyle karşılandı. Yapılan baskılar sonucunda her iki ülkede eski pozisyonlarına döndü ve savaşa sebep olan Kargil bölgesi Hindistan'ın elinde kaldı. Bu savaş Keşmir sorununun çözülmediğini ve bölgedeki gerilimin devam ettiğinin en büyük göstergesiydi. 2000 yılından sonraki süreçte iki ülke arasındaki gerilim zaman zaman artarak devam etti. Bu süre içinde Hindistan'da ciddi kayıplara neden olan bir dizi terör saldırısı yaşandı. Gerilimi arttıran en önemli olaylar bunlar oldu. Çünkü Hindistan'a göre saldırıların arkasındaki esas güç Pakistan'dı. Gerilimli süreç tarafların zaman zaman yaşadığı çatışmalarla 2019 yılına kadar sürdü. Hindistan 2019 yılında yaptığı anayasa değişikliğiyle Kamu Keşmir'in özel yönetim statüsünü kaldırarak bölgeyi Kamu Keşmir ve Ladakh adıyla merkezi yönetime bağlı eyalet ilan etti. Bu yıl Indus Su Anlaşması da gerilimi arttırmış, Pakistan bu üç nehirden akan suyun bir kısmını kendisiyle paylaşmak zorunda olan Hindistan'ın su akışını engelleyen baraj projeleri nedeniyle 2019'da Dünya Bankası'na şikayette bulunmuştu. Aynı yıl bölgede bulunan Hint güvenlik güçlerine karşı yapılan terör saldırılarının ardından Hindistan-Pakistan sınırları içinde terör oluşumlarına ait olduğunu iddia ettiği hedeflere hava saldırısı düzenledi. Pakistan'ın bu saldırılara karşılık vermesiyle birlikte iki ülke arasında 2000 yılından sonra ilk kez savaş riski doğdu. Pakistan ve Hindistan savaş uçaklarının karşılaşması sonucunda taraflar arasında yaşanan hava muharebesinde Pakistan Hindistan'a ait iki savaş uçağını düşürdüğünü, Hindistan da Pakistan'a ait bir F-16 savaş uçağı düşürdüğünü açıkladı. 2019'da artan gerilim yaşanan bu olayla son buldu. Ancak Keşmir iki ülke arasında problem olmaya devam etti. Geçen günlerde bölgenin tatil beldelerinden birinde yaşanan saldırıda en az 26 turist hayatını kaybetti. 34 kişi de yaralandı. Bu olay iki ülke arasında kangren haline gelen sorunu tekrar canlandırdı. Hindistanlı yetkililer yaralıların çoğunun durumunun ağır olduğunu açıkladı ve saldırıların arkasında Pakistan'ın olduğunu öne sürdü. Pakistanlı yetkililer saldırıyı gerçekleştirenlerle Pakistan hükümetinin bir ilişkisi olmadığını açıklamış olsa da her iki ülkenin de Keşmir hattında askeri yığınağa başladığı biliniyor. Hindistan'ın iki ülke arasındaki en kritik anlaşmalardan biri olan 1960 tarihli Indus Suları Anlaşması'ndan çekilmesiyle birlikte yaşanan gerilimin silahlı çatışmaya dönüşmesinden endişe ediliyor. Pakistan tarım için kullandığı suyun yaklaşık %90'ını Hindistan'dan geçen Indus Nehri sisteminden gelen suyla sağlıyor. Pakistan hükümeti daha önce Pakistan'a akan su akışını engellemeye yönelik bir girişimi savaş sebebi olarak göreceğini açıklamıştı. Anlaşma ülkeler arasında 1965 ve 1971'de yaşanan iki savaşı ve 1999'daki büyük bir sınır çatışmasına rağmen yürürlükte kalmıştı. Hali hazırda karşılıklı açıklamalar da sert bir tonda devam ediyor. Pakistan Dışişleri Bakanı İshak Dar, geçtiğimiz günlerde yapılan açıklamada Hindistan suçlama oyununu defalarca oynadı. Eğer Pakistan'ın bu saldırıda parmağı olduğuna dair kanıt varsa lütfen bunu bizimle ve dünyayla paylaşın şeklinde konuşmuştu. Hindistan Savunma Bakanı Rajnath Singh de daha önce yaptığı açıklamada sadece saldırının faillerine değil, aynı zamanda Hindistan topraklarındaki kötü niyetli eylemlerin arkasındaki beyinlere karşı da harekete geçileceği sözünü vererek güçlü bir yanıt verileceğine söz vermişti. İki ülke arasındaki gerilim uzun süredir hiç olmadığı kadar yükselmiş durumda ve bu durumun ne olacağını zaman gösterecek.